O da dedi ki git.
Sen görürsün konuşunca mı dedi.
<laughs> O da dedi ki git dedi, sen kon- görürsün konuşunca dedi.
Evet.
Ondan sonra çıktı sınıftan. Sonra dayanamadı, geri geldi, dedi ki
Hadsizleşme.
Ben tam o sırada denk geldim.
ha öyle demiş, bir de dedi ki konuşmalarına dikkat etsene
Öyle dedi değil mi?
Evet,
Hadsizleşme dedi değil mi?
dedi.
hadsizleşme dedi.
Bu arada konuşmalarına dikkat et dedi bana.
Evet.
Ondan sonra ben de dedim ki dikkat etmezsem ne olur dedim.
Ama bak öyle demedim.
Gitti.
Ben tam o ana denk geldim. Kaan'a böyle ne oldu Kadir mesela çocuğun üstüne yürüyor böyle Eda sinirli. Ne oldu Kadir mesela falan ama görmüş eli ayağı titriyor. Ben, ben o anda çok korkmuştum.
Ya ben sinirliyken titriyor benim her.
Çok korkmuştum senden.
Ama Eda'nın sesini ilk defa o kadar yani birkaç kere ciddi duydum.
Çok Hey, baksana.
O da bu şekilde bir ciddiyet gördüm yani.
Evet. Hani ben Eda'yı ilk defa ciddi gördüm
Tamam hadi gidelim, üşüdüm, hadi hadi gidelim.
Hadi sen de gömlek
herhalde.
Aa, ben
de
Ceren bugün burs yaptı galiba.
giymedim hırka, ne bileyim.
Yani ayın on dokuzu gidip bakacağım.
Hadi.
Ne?
Bakacak mı?
Hı hı.
Hadi gidelim o zaman.
Ama o bana öyle demeseydi şikayet etmeyecektim.
Görüşürüz.
E, ederdim ben.
O bana öyle deyince çok sinir oldum.
Hayır ederdik, gene de ederdik.
Ya benim umurumda olmuyor. Benim için bir kere daha böyle bir şey yaşandı ama kan var mıydı hatırlamıyorum.
Ay.
Ses çıkarmaları falan. Ya çekiyorsan çek, kendini kandırıyorsun. Benim için bir artı veya eksi.
otuz dört neti boşa yapmamış çocuk.
Ama ben uyardım, tamam.
Ben şu an onu anladım.
Evet.
Ben uyardım.
Bence otuz dört neti de baktılar.
Uyarınca Nebil Hoca da...
Ortaklaşa çözdüler bence.
Yani şu anda
Evet.
Sen bu kısmı çöz, ben onunkini çözeyim.
şu anda Kaan hakkında konuşuyoruz. Kaan bunları izliyorsan
Oo, evet.
Bunlar dikkat etmezse
Ay,
hak ediyorsun bunları.
ben Allah'tan en arkaya oturmuşum.
izlemiyordur kesinlikle.
Hak ediyorsun bunları.
Turunçgil.
İyi ki en arkaya oturmuşum. Bir öne otursam ben de görmeyeceğim.
Dolanamıyorum.
Haftaya nerede giriyorsun canım? <laughs>
Lanet olsun. Bakarız haftaya.
Ya ne ya?
Hadi gidelim ya.
Evet.
Aa bu arada Büşra'nın babası korona oldu.
Sırttan değil ki.
Gıcık oldum ya.
Evet.
Büşra'nın babası korona olmuş bu arada.
Ay Büşan babası inşallah iyisin ama
İnşallah
Evet
öğrendiğime göre
diğerlerinde bir şey
inşallah.
sürekli telefondan oyun oynuyor musun?
yoktur. <laughs> Okey.
Okey oynuyor musun?
Umarım Büşra'larda çıkmaz.
Oynuyormuş, oynuyormuş. Ama ben üşüdüm, hadi gidelim.
Evet ben de Canlı ders
Çember daralıyor.
Ben
var.
<laughs>
üşüdüm.
Bu arada
Evet.
Hadi bay bay.
canlı ders sabaha da koymuşlar.
Sen gel, sen de geliyorsun.
Kimya biyolojiye giremedik zaten.
Yo, Nebil Hoca söyledi, hocalar yapmayacak dedi. Ben söyleyeceğim onlara dedi.
Biliyorum. Biz de bir kimya, kimyacı diyor ki Ahmet Hoca diyor ki e, akşama Fener maçı var dedi.
Öğleden sonra var. on iki ellide ders başlıyor yani.
Ödev verdi. Önce bunu halledin, Fener maçı varsa çalışmanıza girer.
<laughs> Hadi gidelim.
Ya. Ama çok soğuk. Eda dedi ki sabah soğuk değildi. Yani.
Bu kadar değildi ama Esenyurt bu meydan çok esiyor.
Çok kötü esiyor şu an.
Değil mi? Hele ki şey şey çok esiyor.
Boşluk ya.
Kütüphaneye giderken orada boşluk var ya. Orası böyle mahvediyor insanı.
Yerin böyle üst geçit falan altı boşluk.
Evet.
Evet.
Mahvediyor insanı orası.
Bir de ne dese çıkışta ben sana. Diyor ki ya diyor sen kaç matematik yaptın bana bakarak. Ya diyor sen kaç matematik yaptın?
Ay ay.
Ben kırk matematik yaptım, İnşallah otuz beş doğru çıkar.
Cidden mi? kırk mı yapmış?
Öyle diyor.
Tabii kırkını kırkı da o yapmadı ama.
Ya ne bileyim, o matematiği verdi herhalde.
Ben de ben de sınavda bir şey yapsam ama full çekerim.
Diğeri de sosyali verdi.
Yani biz de yani. <laughs> Tam full çekmesek de.
Ha, Ceren sen matematiği çöz.
<laughs>
Ela sen Türkçeyi çöz. Eda sen de sosyalde mükemmelsin.
Bu arada sınavda Sınavda en iyisi şeydi fen. Ben fen kısmı ben bu sefer fizikten de yaptım.
Evet, fen çok iyiydi. Ben bayağı yaptım fen.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Umarım yaptıklarım doğrudur.
Ay umarım.
Ben şu an sinirlendiğim için hiçbir şey konuşamıyorum.
Sakin olun Coşum.
Bu da böyle bir anı oldu işte.
Şimdi kurs, ay kurs diyorum.
Anı mı?
Bursumuzun yatmış mı ona bakacağız.
Umarım Eser meydanımız.
Evet.
Üşüyorum.
Şöyle.
Vallahi üşüyorum.
Eda donuyor şu anda.
Vallahi üşüyorum.
Tişört giymişti ona.
Çık giymiş normal tabii.
Ben ne yaptım? Şimdi uzun kollu giydim. Şimdi hırka giydim.
Ben yarın montla gelmezsem.
Ben yok benim bacaklarım çok üşüyor. Artık pantolonun altına tayt giyme sezonu başladı.
Evet ya. Aa, size elimi göstereyim mi bakın.
Ha ben gördüm. Çok kötü ya.
Oo Ceren. Buraya, buraya kalemle iki tane nokta gülen yüz.
Sen bunu böyle nasıl kestin? Çok acır.
<laughs> Elimi kesmiştim bu arada geçen gün.
Büyük mat.
Görünüyor mu bilmiyorum.
Allah'tan sahi kesmemişsin.
Emoji
Hiç acımaz.
Çok acıyor hem de yani.
Kötü olmuş çünkü. Onunla kalem de tutamazsın.
Asla tutamam.
Şişmiş ama biliyor musun? Şiş gibi duruyor aynı.
Evet şişmiş.
Ya.
Kapatıyorum. Ama dur bir bursumuza bakalım.
Şey donuyorum. Yersiniz yani.
Yatmamış.
Ay çıkarttım.
Hüzünlü bizler. <laughs>
İki gün geçti. Nasıl yatmaz ya?
on dokuzunda değil miydi? on yedisinde miydi?
Hayır, hep on yedisinde yatıyordu. Ben işte iki gün bekledim. Çünkü şu anda yatmış olması lazım.
Ha. E-Okul'da yirmi beşi gösteriyor ama. Her yirmi beşinde yükleniyor. Evet.
Gerçekten mi?
Bakmıştım ben.
Maskenin bir şeye, fere şey yapmışım.
Hadi.
Aferin böyle güzel.
Veda edin.
Donuyorum zaten. Ya ben bugün şu an istedim ya.
Evet.
Şu an niye gelmedi?
Ya Allah seni kahretmesin Ela, yeter artık.
Yani saçmalama yani gelmesin.
Yeter ya.
Bir ama.
Hadi hadi gidelim.
Hadi.
Hadi bay bay.
Ela'ya veda ediyoruz.
La bay bay. Hadi hadi Ceren gidelim.
Aa kedi.
Kapat kapıyı gidelim.
Nokta.
<laughs> Çok şaşırdık Allah zapta. <laughs> Kapat bay bay, üşüyorum zaten.
Kapatıyorum. Veda. Görüşürüz.